Borusan, Borusan, Borusan. Evet, meşhur Borusan hissemizle devam ediyoruz. Ben Sami Tekcan. 1044 liraya geldiğinde tüm zamanların en yüksek seviyesindeyken Borsa İstanbul'un şüphesiz en popüler hissesiydi. Gerçekten herkes konuşuyordu. Biz de çoğunluk gibi para kazandık Borusan hissesinde. Benim her zaman için en beğendiğim hisselerden bir tanesi oldu ve net karlılığına şu an ekranda ortaya bakacak olursanız aşağı tarafta net kar hemen FK'nın üstünde 3 milyar liranın üzerinde. Soruyorum size, Borsa İstanbul'da Borusan'dan daha fazla net karlılığı olan kaç tane şirket vardır? Bilenler ve tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Bakalım kaç kişi bilebilecek. Onlara da benden ücretsiz bir aylık WhatsApp VIP, Borsa VIP WhatsApp grubumuza bir aylık ücretsiz bir üyelik olsun. 0501 149 04 94 WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Şimdi Borusan'a hemen geri dönelim. Biliyorsunuz ki Amerika'ya yerleşme, fabrikayı Amerika'ya taşıma haberinden sonra çok ciddi bir şekilde değer kaybetti. Özellikle 1044 liradan nerelere kadar düştük? 600 liralara kadar düştük. 650'lere kadar düştük Borusan hissesinde. Daha sonrasında genel anlamda endeksin de zayıf olmasıyla birlikte 500 liranın altını gördük. Bu endeksin zayıflığıyla alakalıydı. Artık daha fazla Borusan'ın haberleriyle alakalı bir durum değildi. Ben o zaman içerisinde de yatırımcılarıma Borusan'ın bu fiyatlarda kalamayacağını, müthiş seviyede ucuz olduğunu söylemiştim. Kaldı ki şirketin yapmış olduğu bu hamle aslında kötü bir hamle değil. Çünkü zaten en fazla para kazandığı yer Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Ve şirketin bu yapmış olduğu hamleyle birlikte lojistik masrafını gerçekten ortadan kaldıracak bir durum. Biliyorsunuz ağır sanayi iş makinelerini üretip satma konusunda Borusan dünya çapında başarılı. Şimdi 663 lira 50 kuruş seviyesindeyiz. Tavan şekilde kapattık. Bakalım bugün net alış tarafında kimler vardı? Bank of America vardı birinci sırada. Borusan hissesini 252 bin adetten fazla, neredeyse 253 bin adet Borusan hissesini tek başına aldı. Bugün maliyeti 642 liradan, yani aslında Bank of America çok güzel bugün para kazandı diyebiliriz ve para kazanmaya da devam edecek de diyebiliriz. Tabii nerelerden alıyoruz, nerelerden satıyoruz, nokta atışı şeklinde 0501 149 04 94 WhatsApp grubumuza katılmak, bilgi almak için yazabilirsiniz. Oralarda paylaşıyoruz. A1 Kapital bugün 141 binden fazla Borusan hissesini tek başına satın almış. İkinci sırada olmuş. Bugünkü net alışın %20'sini gerçekleştirmiş. Bank of America ise %36. Bugünün üçüncüsü net alışta Info Yatırım %16'sını bugün almış. 114 bin adetle. Şeker Yatırım %12, 85 bin adetle. Peki kimler sattı? Net satış tarafında kimler vardı bugün Borusan hissesinde? İş Yatırım 146.900 adet, Garanti Yatırım 106.900 adet, Ziraat Yatırım 74.100 adet satış yapmış. Daha sonrasında Yapı Kredi, Oyak, Ak Yatırım, Tep Yatırım geliyor. Zaten ekranda siz de görüyorsunuz. Maliyet durumuna da baktığımızda İş Yatırım 653'ten satmış ortalama. Garanti Yatırım 651'den satmış, daha kötü. Ziraat Yatırım çok daha kötü, 646'dan satmış. Yapı Kredi 659, fena değil. Oyak Yatırım 644, Ak Yatırım en iyi durumda 660 liradan satmış. Bu durumda satıcılar arasında en başarılı satıcı Ak Yatırım olmuş gibi görünüyor. Borusan Management Boru Sanayi hissemizde kısa sürede 720 liranın üzerine çıkmasını bekliyoruz. Aşağı tarafta önemli destek seviyeleri olarak bu saatten sonra çalışmasını bekleyeceğimiz seviye 640-650 bandına dikkat edeceğiz. 640-650. Buraların üstünde tutunmaya çalışacaktır diye tahmin ediyorum ve sağlıklı bir şekilde endeksle birlikte yönü yukarı olacaktır diye tahminde bulunuyorum. Ben Sami Tekcan, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.